Konusu kendisine vuran, işte kendisini ısıran, kendini yerlere atan, başına vurarak isteklerini yaptırmaya çalışan çocuklarla ilgili ne yapılabilir ve bunların bu kendine vurma davranışları, kendilerine zarar verme davranışları nasıl azaltılabilir? Bunlarla ilgili konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle çocuk bu aşamaya nasıl geliyor? Bunu önce belirlemek gerekiyor. Bu nasıl bir süreç izler? Önce çocuk kendi başına ağlar. Ağlayarak isteklerini yaptırmaya çalışır ve aile bir karar verir. Der ki ay bu çocuk işte ağlayarak bizi kontrol etmek istiyor. Onun için biz ağlamalarına tepkisiz kalacağız ve onun isteklerini yerine getirmeyeceğiz. Çocuk böyle bir durumda bu sefer ağlamanın şiddetini biraz arttırır. Ağlamanın şiddeti artınca aile panikler, anne baba ve çocuğun isteğini yerine getirir. Bu bir süre böyle daha devam eder ve çocuk artık daha şiddetli ağlamayı öğrenmiştir. Bunu anne baba öğretmiştir çocuğuna. Yani e, senin isteklerini yerine getirebilmem için senin daha fazla, daha çok ağlaman gerekir mesajını çocuğa iletmiştir ve çocuk da o mesajı alarak e, daha şiddetli ağlamaya başlamıştır. E, sonrasında bir zaman sonra çevrenin telkinleri olabilir ya da anne babanın kendi gözlemleri sonucunda derler ki işte bu ağlamalarına biz tepkisiz kalalım, bizi çünkü bu şekilde davranarak yönetiyor denir. Ve çocuğun işte daha şiddetli ağlamalarını bu sefer görmezden gelmeye başlarlar. Ve çocuk ağlamayı şiddetlendirmeyle birlikte bu sefer, örnek olsun diye anlatıyorum, kendini yerlere atarak, tepinerek ağlamaya başlar. Ve aile süreci yönetemediğini düşünerek panikler ya da uygun olmayan ortamlarda çocuk bunu yapar. Yani sokakta yapar, markette yapar ya da kalabalık ortamlarda ve aile bir şekilde onun isteğini yerine getirmeye başlar. Ve çocuk bu sefer neyi öğrenir? Şiddetli ağlamanın yanına tepinerek, kendini yerlere atarak ağlamayı da kazanmış ve öğrenmiş olur. Çünkü bununla daha fazla hedefine ulaşıyordur. Ee, arkasından aile tabii bu durumda çocuk aslında gücünü hissetmeye de başlar artık. Yani ben daha şiddetli davrandığımda daha fazla isteklerimi yerine getiriyorum. Bu çocuk mesajını alır ve o gücünü fark etmeyle birlikte aslında daha daha şiddetlendirmeye başlar. Çünkü şunu biliyoruz ki çocukların ve insanların güdülerinin ve isteklerinin aslında bir sonu yoktur. Yeter ki o bir karşılık bulduğunu biz fark edelim.
E, arkasından aile buna da e, yok hayır biz artık karar verdik böyle yapmayacağız derler. Ve çocuk tepinerek ağlamanın yanında işte yere başını vurmaya başlar. İşte duvarı bulur, duvara başını vurmaya başlar. Ya da kendisini elleriyle e, vurmaya başlar. E, ve böyle olunca tabii ailelerin en zayıf noktasıdır bu. Yani ailenin değil her insanın en zayıf noktasıdır bu. E, böyle bir durumda hemen istekler yerine getirilmeye başlanır ve çocuk şunu öğrenir artık. E, isteğini daha belli etmeden ya da en ufacık şeylerde bile ufaktan kafasını vurma hareketine başlar ya da kendisine vurma hareketini e, yapmaya başlayarak çevresini çok daha fazla kontrol etmeye başlar. E, ve bu bununla kalır mı? Kalmaz. Daha daha ileri boyutlara gider. Ve bu aşamaya gelmiş bir çocuk e, aslında baktığımızda e, davranışlarıyla etrafını kontrol eden, davranışlarıyla kendini kontrol ettikçe problem davranışları daha da artan ve sosyal uyum problemleri düşen bir çocuk haline gelir. Peki ne yapmak gerekiyor? Yani kendisine vuran, kendisine zarar veren bir çocuk bu noktaya gelmiş. Ne yapılması gerekiyor? Bir kere şunu belirlemek gerekiyor. Ya bu davranışı sürdüren sebep nedir? E, yetişkin ilgisi mi? Ya da e, anne babanın ilgisi, yani yetişkin ilgisi mi? Ya da çocuğun bu davranışlarının sonucunda ödüle kavuşması mı? Aslında ekseriyetle, yani çoğunlukla bu ikisi aynı anda olur. Yani hem isteğine ulaşma hem yetişkin ilgisi birlikte olur. Böyle bir durumda yapılması gereken şey görmezden gelme dediğimiz bir durum. Yani çocuk kendisine vuruyor. O zaman bu yetişkin ilgisi ve ödül geri çekildiğinde çocuğun bu davranışları azalmaya başlayacaktır. Ama azalma nasıl olacak? Yani bu böyle bir kere uygulamayla olacak bir şey değil. Çocuk önce bilindiği yoldan gidecek. Yani bu kapı, bu anahtar bu kapıyı hep açıyordu. E, o zaman önce zorlayacak. Yani e, aa tamam ben yanlış anahtarmış deyip hemen değiştirmiyoruz değil mi? Yani illa zorluyoruz. Hani inat ediyoruz. Evet hayır bu doğru anahtar diye. E, çocuk da bunda inatçı davranacak. E, burada yapması gereken ailenin kararlı ve istikrarlı olması. E, akabininde çocuk gitgide bu kendine vurma davranışları ilk önce çok daha çeşitlenecek, şiddetlenecek. Ondan sonra kararlı bir şekilde görmezden gelmeye ve ilgisiz bırakmaya devam ettiğinde bu davranış kademe kademe azalmaya başlayacak. Ve en sonunda tamamen e, bitmiş bir hale gelebiliyor. Ondan sonrasında bitmesiyle birlikte arada e, Davranışı hatırlatan uyaranlar varsa etrafta bazen e, o davranış bir an sanki hiç sönmemiş gibi geri gelebilir. Geri geldiğinde de ailenin aynı e, özen ve dikkatte o davranış değiştirme sürecini, yani görmezden gelme sürecini devam ettirmesi gerekiyor. Eğer e, çocuk bu süreci yaşadıktan sonra e, bir ay sonra, iki ay sonra ya da hatırlatıcı herhangi bir şey olduğunda e, davranışı bir daha tekrarladığında aile hemen ilgi göstermeye başlarsa eğer, o davranış çok daha şiddetli bir haliyle gelmeye başlıyor. Onun için bu süreç çok dikkat edilmesi gereken bir süreçtir. Özellikle kendine e, vurma davranışı olan çocukların davranışlarının azaltılması çok dikkat edilmesi ve çok iyi kontrol edilmesi gereken bir süreçtir. E, mümkün mertebe aile bu süreçte kendi başına hareket etmek yerine bir özel eğitim uzmanından e, destek alması ve bir özel eğitim uzmanı ile birlikte çalışarak e, bu süreci yönetip e, kontrol altına alması çok daha iyi olabilir. Kolay gelsin, iyi günler.